Sen de benim kahve çekirdeğim olup benimle evlenir misin?
Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın da izlediği Tiyatro Kulis tarafından sahnelenen Aşkı Analiz oyunu sırasında sahneye çıkan Erdem Altın, sevgilisi Latife Güler'e evlenme teklifinde bulundu. Sahneyi Bergüzar Tanrıverdi ile paylaşan oyuncu Özgür Gönenler anlattığı hikayeyi yarıda keserek seyircilere devamını bilen olup olmadığını sordu.
Var mı hikayenin gerisini bilen, ben bilmiyorum.
Evet, oradan bir el kalktı gördüm.
Buyurun, bu tarafı buraya alabilir miyim?
Hikayenin devamını bilen biri.
Buradan devam ederseniz buraya gelin.
Merhaba.
Merhaba.
Daha önce tiyatrocu Gönenlerle anlaşan Erdem Altın sahneye çıkarak hikayenin kalan kısmını anlattı. Hikayenin sonunu kendi hikayesine bağlayan Altın, sevgilisi Latife Güler'e dönerek benimle evlenir misin diye sordu.
Birbirlerini sevgi ve şefkat ile kendi hayatlarına renk katarak, kokularını bırakarak yaşamayı başarmışlardır. Ona bu kutuyu, yani hediyeyi verirken içimden söylediğim cümleyi tekrar etmek istiyorum. Sen de benim kahve çekirdeğim olup benimle evlenir misin?
Kendisine yapılan sürpriz karşısında uzun süre şaşkınlığını atamayan Güler, seyircilerin alkışları arasında yapılan teklife evet diyerek yanıt verdi.
Genel ışık.
Evet.
Yapılan evlenme teklifinin ardından oyun kaldığı yerden devam ederken, dünyayı saran pandemi, felaketler ve savaşların kıskacı altında böylesi güzel olaylara tanık olmanın çok önemli olduğuna vurgu yapan Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diledi.
Tiyatrocu arkadaşlarımıza desteklerimizi sürdürüyoruz. Sizler de tabii onlara destek oluyorsunuz. Buraya gelerek alkışlarınızla.
Şöyle
Çok teşekkür ederim sizlere de. Gerçek teklifti.
Gerçek.
Bizimki oyun, onlarınki değil. <laughs>
Oyunun dışında oldu. Ben onları da tebrik ediyorum kendilerini.